Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz diyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi bugünkü konuklarımız da enteresan. Bugün bizimle birlikte tam dört tane ekran açacağız. Bir Hayri abimiz var. Geçtiğimiz hafta onunla canlı yayın yapmıştık ama yayın esnasında bağlantının kötü olmasından dolayı talihsizlik yaşandı ve yayını yarıda bırakmak durumunda kaldık. Bugün onun işlerini hallettik ama her ihtimale karşı Hayri abinin yayını kesilirse diye yanımızda <laughs> iki tane daha konuğumuz var. Bir tanesi İbrahim Çarçin. Tayland'da uzun zamandan beri yaşayan bir arkadaşımız. Kendisi Tayland'da e, çiftlik işletiyor. Orada doğal organik ürünler yapıyor. E, diğer arkadaşımız da Tayland T V YouTube kanalının sahibi, birçok kişinin yakından tanıdığı Sedat Ayhan. Herkese şimdi hoş geldiniz diyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz, yayındasınız.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Merhaba. Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ederiz. Tayland hakkında sorduklarınız, merak ettikleriniz ne varsa hepsini bir şekilde e, cevaplamaya çalışacağız burada bildiğimiz kadarıyla. Nedir? Şimdi çok kişi burada bu konuyu soracaktır. Türkiye'den gelip de Tayland'da yaşayan bir kişi ya da Tayland'a yerleşmek isteyen bir kişi nasıl orada oturma izni, çalışma izni ve e, vatandaşlık alabilir?
Ee, oturma ve çalışma izni paraya bakıyor. Para karşılığı onlar hallediliyor. O sorun değil. Zor, meşakkat, meşakkat, meşakkatli ama imkansız değil. Ee, vatandaşlık neredeyse imkansız. Ee, şu ana kadar hiç karşılaşmadım Tay vatandaşı olan bir yabancıyla. Ee, yalnız bir Amerikalı'nın Tay vatandaşı olduğunu duydum.
Çünkü Tayland'da yaşayan Türklerin büyük çoğunluğu vize ve burada kalma konusunda biraz sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü Tayland hani diğer ülkelere kıyasla mesela Almancılar gidiyor adam yani birkaç sene sonra hani yani uzun yıllar önce herhalde vize alma konusu, vatandaşlık alma konusu bayağı kolay kolaymış. Ama şu an hani Tayland ve Asya ülkelerinde vatandaşlık almak bayağı güç gibi duruyor.
Falan. Şimdi Tayland'da bu iş zor. Hatta çok karışık bir sistem bu. Yani evli olanlar bile, yani karısı Taylı olanlar bile evlilik vizesiyle kalıyorlar sonuçta. Onun için e, yani Tayland'da öyle gelip de ben e, iş yaparım, işte ev alırım, e, yaşarım diyenler için zor. Yani vize işi sıkıntısı var. Ama İbrahim'in dediği gibi bazı olaylar parayla da çözülüyor. Yani e, sonuçta çözüm bulunuyor. Mesela örneğin lisan kursuna yazıldığınızda öğrenci vizesiyle de kalabiliyorsunuz.
Ancak e, bunu e, suistimal ettiklerini polis öğrenmiş. Zaman içinde gelip e, derste fotoğraf çekiyorlarmış. Yani kontrol ediyorlarmış. Vize için mi değil mi diye. E, onun için yani Tayland öyle hemen e, iş yeri açıp da bir yatırım yapıp da e, kalınacak bir yer değil açıkçası.
Peki Tayland'da
E, bunları iyi araştırmak lazım.
peki
İlker abi şey dahi var ya, evlenince, oh, pardon.
Ben, ben bak mesela parantez açayım gene. Ben mesela e, şeyden yani ilk gittiğimiz seneler e, çalışma şeyle kalınca üç ayda bir sınıra gidip geliyorduk. Bunun için şirketler oluşmuş. E, sizi gün içinde götürüyor. Kamboçya sınırına götürüp getiriyordu. Ondan sonra yorulduk biz üç ay, <laughs> üç ayda bir gidip geldik.
vizesi.
Emek, emeklilik vizesiyle kalmaya başladık. Emeklilik vizesi de gene bir yıllık veriliyor. Ee, işte sekiz yüz bin baht yatırıyorsunuz oradaki bankaya. üç ay bloke ediliyor. Banka bir yazı veriyor. Ondan e, bir yıllık vizeyi alıyorsun. Ama bunu her yıl yenilemek gerekiyor.
Abi İbrahim bir şey diyordu orada.
Abi e, vatandaşlık bir yana e, evlilik vizesi dahi almak e, çok meşakkatli burada. Şimdi bir Almanla, bir Fransızla, bir Avrupalı'yla, bir bayanla evlendiğiniz zaman beş senenin zarfında otomatikman o ülkenin, eşinizin ülkesinin bütün haklarından faydalanabiliyorsunuz. Hatta vatandaşlığına da geçebiliyorsunuz basit bir şekilde. Ama Taylı bir bayanla evlendiğiniz zaman her yıl dört yüz bin baht gibi bir para gösteriyorsunuz. Ee, daha önceden bu parayı aracılar günlük olarak yatırıp çekiyorlardı hemen. Polis bu sefer onun önüne geçmek için iki ay bloke yapıyor bankada. İki ay bankada tutuyor. Yani eşinizle beraber yaşamak için dahi para ödemek zorundasınız. Kaldı ki vatandaşlık versin. Yani ben vatandaşlığı biraz imkansız olarak görüyorum.
Çünkü vize hakikaten büyük sıkıntı. Hem uğraştırıyor hem de devamlı yaptığınız için sıkılıyorsunuz belli bir süre sonra. O yüzden yaşayacak olanlar. Bir de İbrahim arkadaşım dediği gibi Asya'da seyahat ederken büyük kolaylık sağlar.
Vizede peki bir sıkıntı oluyor mu?
Artı
Şöyle söyleyeyim. Mesela ben geldim ilk bir ay durdum orada. Sonra Kamboçya'ya gittim. Geri geldim. üç ay vizemi uzattım.
ona tabii
Sonra bir üç ay sonra bir daha Kamboçya'ya gittim. iki gün Kamboçya'da durdum ya da bir hafta Kamboçya'da geri geldim. Tayland pasaport polisi demez mi? Kardeşim sen burada üç ay duruyorsun.
Çok sık çok sık girip çıkmışsın.
Evet.
Hani çok sık girip çıkmak için.
şimdi eskiden bu çok yapılıyordu. Bizim Türkler, Türk arkadaşlar da çok yapıyordu bunu. Fakat artık polis bunu şey yaptı. Yani bazı kapılarda olmuyor. Hatta vizeyi bile devamlı aynı yere, işte Malezya'ya, Laos'a mesela gidiliyor veya Kamboçya'ya gidiyorsunuz. Vizeyi uzatmak için bile. Artık diyor ben sana vize vermeyeceğim, git başka yerden al diyor. Sürekli bana gelme diyor.
Abicim biraz daha yüksek sesle. Sesin az geliyor çünkü.
Vize için bile artık e, şeyde yani diğer e, komşu ülkelere vize için bile aynı yere gidince orada bile artık sıkıntı yaşanıyor. Sürekli bana niye geliyorsun vize için diyor. Onun için e, sürekli vize uzatmak zorlaştı. Eskiden yapılıyordu. Çok sık yapılıyordu. Gir çık yapılıyordu. Ama artık buna da göz yummuyorlar. Çok şey yani rüşvetler dönüyor falan. Ya da vermiyorlar. Dolayısıyla artık orada ben buraya büyük yatırımlar yaptım. Artık benim ülkem burası oldu diyebilecek kişilerin bu şeyi alabiliyorlarsa almaları büyük avantaj. Çünkü niye? E, Tayland halkının e, şeyle istifade ettiği imkanları kullanacaklar. Mesela örneğin ben e, Tayland ehliyeti aldım, araba ve motosiklet. Şimdi onu böyle kimlik gibi kullanabiliyorum. Mesela müze girişlerinde falan Tayland'ın ödediği ücreti ödüyorum. Çünkü turiste farklı ücret müzelerde e, veya bazı parklarda girişlerde falan Tayland'a farklı ücret.
Tabii.
Ben ehliyet sahibi olduğum için onu gösterince böyle bir imkandan istifade edebiliyorum.
Abi biz Güven Palas'a
Şimdi immigration'larda bile farklı yani şeylerde bu şey göçmen bürolarında bile farklı uygulamalar olabiliyor. Sürekli aynı aldığın yer bile artık ben sana vermem git başka yerden al vizeni diyebiliyor veya uzatma için başka yerde yap Yeşil pasaportu olanlara girişte üç aylık veriyorlar.
Diyebiliyor.
Girişi, serbest dolaşımı yani.
Doğrudur.
Diğerlerine bir ay veriyorlar biliyorsunuz. Ee, Tayland hakikaten gezilip görülecek, öğrenilecek çok şey var. Gidin, görün, yaşayın derim.
Aynen. Ee, Hayri abicim, Ufuk söze yatar bir şey sormuş sana. Ee, Hayri Bey'e ulaşabileceğim bir adres, telefon ya da internet sitesi isteyebilir miyim demiş. Şimdi senin iznin olmadan buradan yazmak istemedik açıkçası.
Yok yok tabii rahatlıkla verebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ee, sosyal medyadan ulaşabilir bana. Hiçbir sıkıntı yok. Bildiğim kadarıyla bütün bilgilerimi paylaşırım.